قامت الأمانة العامة العتبة العباسية.
Mukaddes Hz. Abbas aleyhisselam Türbesi Genel Sekreterliği, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin veladeti münasebetiyle düzenlenecek olan uluslararası festival için Âlemlere Rahmetin Gelişinin Üzerinden 1500 Yıl sloganı altında hazırlıklara başladı. Festival, bölümümüzün etkinlikleriyle diğer bölümlerin ortak çalışmalarıyla birçok faaliyeti içermektedir. Bu vesileyle sevinç ve mutluluk pankartları türbenin etrafına asıldı. Şehrin girişlerine ve caddelerine yeşil bayraklar asıldı. Ayrıca Bab-ı Kıble'de gerçekleştirilecek olan merkezi festivalin hazırlıkları yapıldı.